Merhaba, Antik Anadolu kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bursa'nın Yenişehir ilçesinde bulunan bölgenin en eski yerleşimlerinden biri olan Menteşe Höyük'ü anlatacağım. Anadolu'nun binlerce yıllık tarihine ışık tutan bu yerleşim hem arkeoloji hem de tarih açısından büyük önem taşıyor. Menteşe Höyük, Bursa'nın Yenişehir ilçesi yakınlarında İnegöl Ovası'na hakim bir noktada yer alıyor. Konum itibariyle hem tarıma elverişli topraklara hem de ulaşım açısından avantajlı bir alana sahip. Bu yüzden tarih boyunca farklı toplulukların dikkatini çekmiş. Menteşe Höyük'teki ilk sistemli kazılar 1989 yılında Profesör Doktor Engin Özgen başkanlığında başladı. Höyük'te yapılan araştırmalarda yerleşimin M.Ö. 7. bin yıla yani Neolitik çağa kadar uzandığı ortaya çıktı. Bu, Menteşe Höyük'ün Anadolu'nun en eski köy yerleşimlerinden biri olduğunu gösteriyor. Kazılar sırasında kerpiç ev kalıntıları, çakmak taşı aletler, kemikten yapılmış iğneler, süs eşyaları ve pişmiş toprak kaplar bulundu. Bu buluntular bölgedeki insanların hem tarımla hem de hayvancılıkla uğraştığını kanıtlıyor. Menteşe Höyük yalnızca bir köy kalıntısı değil, aynı zamanda Anadolu'daki yerleşim tarihinin kesintisiz bir parçasını sunuyor. Burada yaşayan insanlar avcı toplayıcı yaşamdan tarımsal yaşama geçiş sürecinin izlerini bırakmışlar. Yani burası Anadolu'nun kültürel evrimini görmek için çok önemli bir nokta. Ayrıca Höyük'teki buluntular Batı Anadolu'yla Orta Anadolu arasındaki kültürel bağlantıları da gösteriyor. Yani burası yalnızca yerel değil, bölgesel bir etkileşim merkezi olmuş. Menteşe Höyük günümüzde maalesef tarım arazisi olarak kullanılmakta, buluntular İznik ve Bursa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte. Antik Anadolu kanalımızda Anadolu'nun farklı bölgelerindeki antik kentleri, höyükleri ve ören yerlerini anlatmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu yolculukta bize eşlik etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.